Merhaba Efsane Haber takipçileri. TRT1'in uzun soluklu dizisi Gönül Dağı'nın yeni bölümünde heyecan yine dorukta. Veysel, yıllardır içinde ukde kalan okuma yazma öğrenme hayalini gerçekleştirmek için eşi Cemile'yi ikna eder. Veysel'in azmi, izleyicilere duygu dolu anlar yaşatacak. Bölümün en sarsıcı gelişmesi ise Ramazan ve Asuman'ın boşanma kararı alması olacak.
Keloğlan padişahın kızını alınca bitmiyormuş masal. Kellik gitse de silinmiyormuş garibanlığı insanın kaderinden. Varsın bizim sonumuzda böyle mutlu sonla bitmesin.
Çiftin ayrılık kararı kasabada şok etkisi yaratacak.
Şu koca deryayı verseler bana, ben yine senin kovanda balık olmak isterim.
Behçet ve Fidan ise doğanın tadını çıkarmak için balık tutmaya gider. Ancak bu gezi, onları hiç beklemedikleri bir sürprizle karşı karşıya bırakacak. Ramazan ayı yaklaşırken kasabada hazırlıklar hız kazanır. Herkesin heyecanla beklediği bu mübarek ayda yardımlaşma ve dayanışma sahneleri izleyicilere sıcacık anlar yaşatacak. Peki, Ramazan ve Asuman'ın yolları gerçekten ayrılacak mı? Veysel, hayaline kavuşabilecek mi? Gönül Dağı 168. Bölüm Cumartesi akşamı TRT1'de. İyi seyirler.